Ne olduğunu bilmiyorum değil mi?
Hangi? Başka ne olabilir kırmızı?
Büyük olacak bu. İşte burada da var ama güzel kaynıyor ya.
Gel doldur oradan. Şuraya gel çömel.
Üstüme falan zıplamaz değil misin?
Yok hayır hayır.
Öyle.
Git iyice yaklaş taşın yanına. Şeyle doldur. Bak şurada küçük şey var. Dev şey var.
Bu mu?
Azıcık ortaya dur şöyle ha.
Niye kaynamıyor?
Suyu bulatmamaya gayret et ha.
Ne, şifalı mıymış bu su?
Şifalıymış. Yeter yeter.
Nasıl bir şey?
Hı hı. Ay.
Nasıl?
Eğer maden suyundan daha keskin değilse gel yanıma.
Vallahi o kadar ki iyi güzel.
Aa ben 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 de içebilirim.
Ha.
Dırdı.
İyi.
İç.
Ya, çok-
Ha, acı. <laughs>
Ay.
Acısı mı? Acı mı?
Ya şey kokuyor.
Hı.
Maden suyu kokuyor değil mi?
Kükürt kokuyor. Kükürt kokuyor.
Ha.
Aha, şey şey.
Bak iç bir. Az bir şey iç. Korkma bir şey olmaz ya. Zehir değil bu.
Ya Maden suyu gibi.
Nasıl? Maden suyu gibi değil mi? He?
Aynı saf maden suyu gibi.
He?
Ya maden suyu da ş- tuhaf geldi şeyin kokusuna.
Sür sür. Sür. Çiçek mi çıktı sende?
Hı hı.
Ne zaman oldu?
Dört gün önce.
Ha, dört gün önce. Bu şifalı suyu için mi geldin?
Evet.
Hadi bakalım. Belki inşallah şifa olacak. Çiçek çıkarmış çocuk ya.
Evet.
Adın neydi?
Batuhan.
Batuhan.
Nasıl? Yanma var mı dayının?
Hı?
Yanma var mı?
Ne?
Yanıyor mu yani vücudun şimdi şu anda?
Hı hı.
Gayet güzel. Doldur bakalım taze taze. Dalından.
<laughs>
Heh, yüzüne falan et sür yüzüne. Heh, tamam. Aferin. Hadi yıka. İyi olacak. Hadi bakalım. Heh, aferin.
Tükürme yeter.
Hı. Tamam. Şifa niyetine de.
Hı?
Şifa niyetine diyeceksin Allah tarafından.
Niyetine.
Hani?
O ne?
Şifa niyetine yıkadım yüzümü diyeceksin.
Yıkadım yüzümü.
Heh.
Hı. Tamam.
Burada Karşıköy mahallesine yakın dağda, ormanda bir su çıktı. Maden suyundan daha değerli diyebilirim. Doğal, kendinden olan bir su. Ee, bu su aynı yanı sıra şifalıdır. Ee, bu suyu yetkililer görsün, şey dersin, bu suyu daha iyi bir şekilde kullanıma açılmasını isteriz.
Böyle kabarıyor herhalde kendi kendine.
Evet. Tabii böyle kabarır devamlı ve kırmızıyı gördüğünce daha çok iştahlanıyor. Akşamüstü geldik biz geçen, daha bir çok iştahlandıydı.
Su sivilceyi izleyebilir miyiz?
Tabii. Doldur doldur kızım. Aa. Ben de nereden bir günlük yoldan geliyorum. Hı.
Kendi kırmızı.
Tabii.
Kendi
Ben de yıkayayım bunu.
Aa, bu kırmızı çok yumuşak değil.
Tamam mı?
Ya otuzda yıkanıyor.
Tamam. Nasıl suyun tadı içtiniz?
Bak.
Maden suyu gibi.
Aynı sodalı su değil mi?
Evet.
Evet.
Soda gibi. Ee, herhalde şifalı bir suymuş galiba.
Evet.
Evet.
Siz de onun için geldiniz.
Hı hı.
Bu kimdi bu yeğenin
Evet, su çiçeği geçirmişti.
Heh, sivilceleri?
Yüzünü yıkadık, sivilcelerini.
Hı.
Benimkisi neydi?
Şuraya dikil.
Neydi benim?
Sivilceleri. Burada maden suyu tadında bir su çıkıyor. Hatta maden suyundan daha keskindir.
Gel.
Benim neydi?
Batuhan'ın da sivilceleri çıkmıştı, su çiçeği.
Tamam.
Doğadan bu çıkan su geçirir diye geldik. Dağdan çıkan su için.
Sivilcelerimin e, sivilcelerime su sürmeye geldik.
İyi.
Kırmızı.
Saçını kaldır. Su mu sürdün sen buraya?
Hı.
Batuhan bir de üç tane daha sür. Kaynıyor.
İşte şifalı su sodadan daha da keskin, doğal. Evet, bu su çok keskin. Gerçekten doğal maden suyu gibi bir tesis falan kurulursa Mudurnu'muzda daha bir
Gelir elde.
gelir elde edebilir.
İçecek misin Batuhan? Baba ne? Arıtma tesisi kurulsa buraya.
Maden suyu şu ormanda çıkıyor.
Tamam.
Ver. Ver.
Ben
Sen
Ay öyle sakızın
Al. Al.
Bir saniye.
Ya Allah Allah.
Batuhan ver.
Al.